Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sunucu Afitap Değirmenci. Afitap Değirmenci, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba, herkese sevgiler.
Ee, öncelikle sizin sunuculuk hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Benim sunuculuk hikayem çocukluktan beri başlayan bir şey. T R T ekranında haber spikerliğini gerçekleştiren çok büyük, çok önemli üstadlarımızın söylediklerini aynı şekilde tekrar eder ve kelimelerin sonunu getirirdim. Bu ailemin ilgisini çekti. Onlar benim ailem, benim diksiyonuma, yaşantıma, her şeyime özen gösterdiler ve eğitimlere göndermeye başladılar. Bu ilkokul döneminden beri de böyleydi. Gel zaman git zaman derken çok iyi isimlerden ve okuyarak kendimi daha çok geliştirerek bu mesleğe sahip oldum.
Peki sizce iyi bir sunucunun özellikleri nelerdir?
İyi bir spiker ve sunucunun özelliklerinden bir tanesi, her şeyden önemlisi olan da Türkçemiz. Türk diline sahip çıkması, diksiyonuna çok itinayla yaklaşması ve kendini her zaman yenilemesi, değiştirmesi, kendini geliştirmesi ve kendisi olması, yani kendin olmak.
Evet. Peki,
Aynı zamanda belirtmeliyim ki her şeyden önemlisi yine işimizin başında olduğumuz zamanlarda bu çok önemlidir ki işimize adapte olmamız, bilinçli davranmamız ve asiste olmamız çok önemli.
tabii. Peki sizce mesleğin stresli yanları neler?
Doğrusunu söylemek gerekirse ben çok stresli bulmuyorum. Çünkü bu yaşam tarzı mı diyeyim, artık bir kaftan mı olmuş diyeyim üzerime bilmiyorum ama gerçekten öyle bir şey hissetmiyorum. Stres yok.
Evet. Peki şu an ilk aklınıza gelen, tabii birçok etkinlik sunumları yapıyorsunuz, radyo, program sunumları yapıyorsunuz. Böyle mesleğe dair anlatabileceğiniz ilk aklınıza gelen sunuculuk anısı hangisi olurdu?
Hangi şehre gidersek gidelim, birçok insanın gözlerindeki o ışık, o sahneden hem onlar hem de benim kalbimin arasında oluşan o köprü, işte en güzel anı bu.
Evet. E, tabii genel anlamda bir dijital dönüşüm yaşanıyor. E, eskiden radyo, televizyon, gazete kullanıcıları vardı.
Evet.
Bugün herkes internet kullanıcısı. Bu anlamda dijital dönüşüm her mesleği etkiliyor. Siz bu dijital dönüşümü nasıl yorumluyorsunuz? Size etkisi nasıl oldu?
Dünya çok hızlı değişiyor. Her şey değişiyor. Biz de o değişimin peşinden koşuyoruz. Koşmak zorundayız. Hem kendimiz için hem de bizden sonraki nesil için iyi bir şeyler başarmalıyız. Ve interneti de en doğru şekilde kullanmamız gerekiyor ki onlara iyi, kalıcı ve güzel şeyler bırakalım.
Ee, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Son olarak sunuculuğa dair, hayata dair neler söylersiniz?
Ben teşekkür ederim. Sunuculuğa dair söylemek istediğim şey, eğer bu meslekle ilgilenmek isteyenler var ise her zaman, her daim kendiniz olun diyorum. Ve araştırın, konuya adapte olun, kendi ailenizden başlayın ve sonra bütün insanlara dokunun. Ha, bu arada size çok teşekkür ediyorum ben Cengizhan Bey.
Çok teşekkür ediyoruz.
Siz bizim için çok emek veriyorsunuz. Her konuda ilgileniyorsunuz, takip ediyorsunuz, güzel projeler yapıyorsunuz. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, nazik düşünceleriniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka yayında görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sunucu Afitap Değirmenci'ydi. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.